Yok, ben de aynı. Biraz çalışıyorum. Nöbetçiyim. Yengen gibi evdeler işte çocuklarla oturuyorlar. Ne yapıyorlar?
Tam bir sosyal.
Neden öldürdünüz? Pişman mısınız?
Sevincini alkışlı yapacaksın canım. Bugünkü çıktı. <laughs> Nizam abi sevinçten alkışlıyor. Bugün özgürlüğüne kavuştu. <laughs>
Sokaklar maşallah. Sokaklar ihtiyar kadın ve erkekler dolu. Bak Isparta'nın sokakları gezdim.
Maşallah, maşallah.
İhtiyar kadınlar erkekler dolu. Hep maskeli geziyorlar.
Özlemişiz bu ihtiyarları ya.
Maşallah.
Özlemişiz ya.
İhtiyarlar özledim. Her rastladığımda dedim. İhtiyarlar olmasaydı musibetler, belalar sel gibi başımıza yağardı. Ayet hadis var. Onun için ihtiyarları sevin, ihtiyarları koruyun. Çünkü bugün siz de gençsiniz ama yarın siz de ihtiyar olacaksınız.
Ha, Afyon'un şey bulutlu geldi. Gece halletmiş.